Onuncu sorumuz birinci ünite mevsimler ve iklim konusuna ait bir soru. Baktığımızda dünya üzerinde yarım kürelere göre güneşin doğuş ve batış saatleri farklılık gösterir diye bilgiyi vermiş ve doğma batma saatlerini tablo şeklinde e, kronolojik sıraya göre pazartesiden pazar, diğer pazara kadar e, saatlerini vermiş güneşin doğuş saati ve güneşin batış saatini. Buna göre verilen bilgilere göre hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi öncelikle şuna bakacak olursak e, kuzey yarımküre bizim ülkemizin de bulunduğu şu ekvatorun üst tarafı, güney yarımküre alt taraf bizim ülkemizin olmadığı kısım. Kuzey yarımkürede hangi mevsim yaşanıyorsa güney yarımkürede tam tersi. Atıyorum kuzey yarımkürede yazsa güney yarımkürede kış veya kuzey yarımkürede ilkbaharsa güney yarımkürede sonbahar mevsiminin yaşandığını biliyoruz. Güneş ışınlarının geliş açısından dolayı. Şimdi e, burası normalde güneş burada, dünya bu konumundayken güneşe göre bu tarih yirmi bir Mart tarihi diye geçer. yirmi bir Mart ve bir ekinokstur. Güneş burada, dünya buradaysa güneşe göre konumlandırıldığında burası yirmi üç Eylül tarihi diye geçer ve bu da bir ekinokstur. on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşandı. Şimdi e, burada e, şu konumdaysa dünya, burası yirmi bir Haziran tarihidir. Eğer ki böyle bir konumdaysa dünya güneşe göre, güneşin etrafında dolanma hareketini görüyoruz burada. Batıdan doğuya doğru, saat yönünün tersine doğru. Dolayısıyla burası da yirmi bir Aralık tarihidir. Şimdi bu tarihleri yazdıktan sonra yirmi bir küçücük bir açıklama yapacak olursak yirmi bir Mart tarihinde bizim e, ülkemizde hangi mevsim yaşanmaya başlar? İlkbahar. Kendi ülkemizin bulunduğu yarımküre kuzey yarımküre olduğu için oradan çıkarabiliriz. Kuzey yarımkürede ilkbahar, dolayısıyla güney yarımkürede sonbahar mevsimi yaşanır yirmi bir Mart ekinoksunda. yirmi bir Haziran gelir ondan sonra. Yirmi bir Haziran'da kuzey yarımküre, yani bizim ülkemizin olduğu yarımkürede Haziran'da yaz mevsimi başladığına göre kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış mevsimi başlar diyebiliriz. yirmi üç Eylül tarihi gelir Haziran'dan sonra ve yirmi üç Eylül tarihinde bizim yarımküremiz olan kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi başlarken yirmi üç Eylül'de güney yarımkürede ilkbahar mevsimi başlar. Ve Eylül'den sonra gelen Aralık ayında yirmi bir Aralık'ta kuzey yarımkürede, yani bizim yarımküremizde kış mevsimi başlarken güney yarımkürede tam tersi olarak yaz mevsiminin başlangıcıdır. Dolayısıyla bu açıklamalardan sonra tablomuza baktığımızda güneşin doğuş saati yedi elli dokuz, yedi elli sekiz derken yedi elli bire kadar geriye çekilmiş. Yani güneş daha erken doğmaya başlamış zaman geçtikçe gün ve gün.
Güneşin batış saati ise on sekiz otuz dokuz, on sekiz kırk, on sekiz kırk bir derken on sekiz kırk altıya kadar daha geçe alınmaya başlamış. Yani güneş daha geç bat, batıyor ve daha erken doğmaya başlıyor. Buradan biz ne anlıyoruz? Demek ki gündüz süresi artıyor arkadaşlar. Gündüz süresi artmış. Çünkü güneş daha erken doğduğunda ve daha geç battığında gündüz süresinin buradan artacağını çıkarabiliriz. Gündüz süresi artıyorsa gece süresi kısalıyordur. Şimdi o zaman bilgilere bakacağız ve bilgiler de bize hangisinin gündüz süresinin daha da arttığını gösteren bilgiyi doğru kabul edeceğiz. Verilen bölge, şöyle alalım. Verilen bölge kuzey yarımkürede ise dünya şekil birdeki M konumunda hareket etmektedir diyor. Şimdi M konumuna baktığımızda arkadaşlar şurası, yani yirmi bir Haziran'da burası, yirmi bir Haziran'dan yirmi üç Eylül'e doğru bir hareket. yirmi bir Haziran'dan yirmi üç Eylül'e doğru. Şimdi yirmi bir Haziran'da en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır kuzey yarımkürede. Kuzey yarımkürede en uzun gündüz yaşandıktan sonra yirmi bir Haziran'dan sonra gündüzler yavaş yavaş kısalmaya başlar, geceler uzamaya başlar. Tabii ki yaz döneminde gündüzler gecelerden yine daha fazladır. Fakat en fazla gündüzün en fazla gündüzün yaşandığı yirmi bir Haziran tarihinde e, buradan geçtikçe zamanla gündüzler kısalır, geceler uzar. Kuzey yarımkürede dünya şekil birde M konumunda hareket etmektedir derken yanlış söylüyor. Çünkü geceler gecelerin yavaş yavaş uzamaya, gündüzlerin kısalmaya başladığını bakmamız gerekir bu birinci öncülde. Fakat verilen tablo bize gündüzün uzadığı bilgiyi arıyor. Bu yüzden bir yanlış. İkiye baktığımızda verilen bölge güney yarımkürede ise dünya şekil birde N konumunda hareket etmektedir diyor. Şimdi N konumuna bakarsak şekil bir burası, yani yirmi üç Eylül tarihinden burası yirmi bir Aralık tarihine doğru. Eylül'den Aralık'a doğru kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ilkbahar mevsiminin yaşandığı dönem. N konumunda şimdi güney yarımkürede e, bu, bu tarihlerde e, yavaş yavaş yirmi bir Aralık tarihine doğru gündüzler uzamaya başlar. Evet. Çünkü yirmi bir Aralık tarihinde güney yarımkürede en uzun gündüz yaşanır, en kısa gece yaşanır. Dolayısıyla yirmi bir Aralık onlarda yaz mevsimi başlangıcı olduğu için güney yarımkürede N kısmında, N konumunda hareket ettiğinde dünya gündüzler yirmi üç Eylül'den yirmi bir Aralık'a doğru yavaş yavaş uzamaya başlar ve yirmi bir Aralık'ta da en uzun gündüz karşılar. Dolayısıyla iki numaraya doğru diyebiliriz.
Güney yarımküre dediği için. üçte diyor ki verilen bölge ekvator üzerinde ise dünya şekil birde L konumunda hareket etmektedir. Ekvator konumunda, ekvator üzerinde ise bölge kesinlikle gündüzler bu şekilde e, fazlasıyla uzamaz. Yani hem güneşin doğuş saati hem e, erkene çekilip batış saatte geçe çekilmez. Çünkü ekvatorda e, normalde yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart tarihlerinde tam dik açıyla gelir güneş ışınları. Tüm dünyada on iki saat gece on iki saat gündüz yaşanır. Fakat diğer tarihlerde de dike yakın açıyla gelir ekvatora güneş ışınları ve dolayısıyla gece gündüz süresi eşit kabul edilir. Eşit olacağından gece gündüz süresi burada herhangi bir tabloda eşitlik söz konusu değil. Gündüzlerin uzadığını görüyoruz tabloda. Bu yüzden üç de yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız yalnız ikidir, yani A seçeneğidir. on birinci sorumuz bir biyoteknoloji sorusu. Paragraf verilmiş ve bu paragrafa göre hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi baktığımızda seçeneklerden yola çıkarak aşı, aşıların üretiminde biyoteknolojiden faydalanılmaktadır diyor. Bakalım burada paragrafı okuduğumuzda virüslere antibiyotiklerin etki etmesi aşı üretimi çalışmalarını hızlandırmaktadır diyor. Arkadaşlar burada zaten e, ve devamında aşı sektöründe bir gelişme biyoteknoloji sayesinde olmaktadır bu gelişme diyor. Zaten burada aşı üretiminde biyoteknolojiden faydalanıldığını söylemiş. Dolayısıyla bunu paragraftan çıkarabiliriz. A seçeneği doğrudur. B seçeneğinde biyoteknoloji ülke ekonomisine kazanç sağlamak için kullanılabilmektedir diyor. Bakalım biyoteknolojinin ülke ekonomisiyle ilgili herhangi bir yerde bilgi geçiyor mu? Bakalım şurada bakın. Biyoteknoloji aynı zamanda ülke ekonomisi için oldukça kazançlı bir hal almasını sağlamaktadır. Gelişmekte olan teknoloji ve bilim sayesinde aynı zamanda ülkenin ekonomik kalkınmasının önemli bir unsuru haline gelmektedir diyor. Bu paragraftan ülke ekonomisine kazanç sağladığını da biyoteknolojinin çıkarabiliriz ki zaten biliyoruz. C seçeneğinde biyoteknolojinin yararlı ve zararlı yönleri bulunmaktadır diyor. Bunun normalde doğru olduğunu biliyoruz ama bu paragrafa göre dediği için bakalım bu paragraftan bunu çıkarabilir miyiz? Biyoteknoloji kötü amaçlar için kullanıldığı zaman e, çeşitli sorunlara yol açmaktadır diyor. Bunların başında da biyolojik silahlar geliyor. Evet, burada ne kadar ilaçlar e, elde edilip de virüslerin e, salgınlara karşı korumak için e, ilaçlar vesaire aşılar üretilmesi yararlı yönü olsa da biyoteknolojinin maalesef biyolojik silah dediğimiz insanları öldüren virüslerin üretimi gibi durumlar zararlı etkilerindendir ve burada da bundan bahsediyor, çıkarabiliriz ki devamında da virüslerin insanları öldürdüğü de bir gerçektir diyor bu teknolojiyle üretildiği için. Biyolojik silahlar diyoruz onlara ve C seçeneği de doğrudur.
D seçeneğine baktığımızda salgın hastalıkların temel nedeni biyoteknolojik silahlardır diyor. Salgın hastalıkların temel nedeni olarak biyoteknolojik silahları bu paragraftan böyle bir şey çıkaramayız. Salgın hastalıklara sebep olur. Evet, biyoteknolojik silahlar, e, bu üretilen zararlı, e, insanları öldüren virüsler salgın hastalıklara sebep olabilir. Bu doğrudur. Fakat salgın hastalıkların temel nedeni olarak bu biyoteknolojik silahlardır diyemeyiz. Bu paragrafta da öyle bir bilgi yok. O yüzden yanlış sorduğu için D seçeneği yanlıştır. on ikinci sorumuzda bir öğrenci mutasyon ve modifikasyon için aşağıdaki posterleri hazırlamıştır diyor. Ve öğrencinin hazırladığı poster incelendiğinde hangileri doğrudur diye soruyor. Birinci postere baktığımızda kraliçe arı ve işçi arı ile ilgili şekiller, resimler verilmiş ve dişi larvalarının arı sütüyle beslenmesi sonucu kraliçe arı oluşurken polenle beslenmesi sonucunda işçi arıların oluşması bahsedilmiş. Burada beslenmeden kaynaklı, yani çevresel faktörlerden, dış faktörlerden kaynaklı bir e, dış yapıda, yani e, iç yapıda değil, genlerin yapısında değil de genlerin işleyişinde bir değişiklik vardır ve biz buna modifikasyon deriz. Modifikasyon çevresel faktörlerden e, kaynaklanarak dış yapısında, e, canlıların dış yapısındaki değişikliğe, fenotipteki değişikliğe yani e, modifikasyon diyoruz. E, genlerin işleyişindeki değişim diye geçer bu. Asla genlerin yapısında bir değişiklik olmaz. Kalıtsal da değildir, kalıcı da değildir modifikasyonlar. Bakalım, Himalaya tavşanlarının beyaz kıllarının bir kısmı kesildikten sonra bölgeye buz yastığı konulduğunda çıkan kılların siyah olması diyor. Burada da sıcaklık değişiminden, sıcaklık farklılığından dolayı yine dış yapısında canlının beyaz kıl ve siyah kıl olmak üzere farklılık gerçekleşmiş. Bu da aynı şekilde genlerin yapısında değil, çevresel faktörlerden dolayı, dış etkilerden dolayı genlerin işleyişinde olan değişikliktir. Kalıcı değildir, kalıtsal da değildir. Dolayısıyla bu da bir modifikasyon örneğidir. Bazı kişilerin parmaklarının doğuştan altı tane olması diyor. Burada normalde normal durum beş parmaklılıkken altı parmaklılık olduğu zaman normalden genlerin yapısında bir değişiklik olmuş demektir ve normale göre farklılık bu mutasyon olarak kabul edilir. Genlerin yapısındaki değişimlerdir yani mutasyonlar. Dolayısıyla arkadaşlar burada iç yapı da değişmiştir genlerin yapısı değiştiği için mutasyonlarda. Şimdi bakalım, bir arılarda ve Himalaya tavşanında görülen duruma çevresel faktörler neden olmuştur diyor. Evet, arılarda ve Himalaya tavşanı, tavşanında görülen olay modifikasyon olduğu için çevresel faktörler neden olur modifikasyonlara, kalıcı değildir, kalıtsal değildir. O yüzden bir doğru.
İkiye bakacak olursak parmaklarda görülen farklılığa genlerde meydana gelen değişimler neden olmuştur diyor. Evet, genlerde meydana gelen değişimler, genlerin yapısında meydana gelişim, de, gelen değişimler mutasyon olarak kabul edilir ve buna da mutasyon demiştik. Bu da doğrudur. Genlerin işleyişi modifikasyon, yani çevresel faktörlerden kaynaklanan bu kraliçe arıda ve e, işçi arıda gözlenen olay ve Himalaya tavşanlarında gözlenen olan genlerin, genlerin işleyişindedir değişiklik. Ama e, altı parmaklık mutasyon olduğu için genlerin yapısında olan bir değişikliktir. üç. Her üç olayda da görülen durumlar nesilden nesile aktarılabilir diyor. Bu işte yanlıştır. Çünkü nesilden nesile aktarılma, yani kalıtsal olma durumu sadece üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyonlarda gerçekleşir. Vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyonlarda kalıtsal olmaz. Modifikasyonlar zaten hiçbir şekilde kalıtsal değildir. Nesilden nesile aktarılmaz, geçicidir. Hem geçicidir hem de kalıtsal değildir. O yüzden e, işçi arı, arılarda ve Himalaya tavşanlarında meydana gelen kalıtsal değildir. Üreme hücrelerinde meydana gelen, sadece üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsaldır. Her üç olayda dediği için yanlış. Doğruyu sorduğu için cevabımız bir ve iki B seçeneğidir.